Şam'daki iki kritik bina muhaliflerin başkente girmesiyle birlikte apar topar boşaltıldı. Beşar Esad yolun sonuna geldiğini gösteren talimatını verdi. Genelkurmay Başkanlığı ve kuvvet komutanlıkları binalarında az sayıda asker kaldığı bildirildi. Muhalifler 27 Kasım'da başlattıkları harekatla kritik kentleri ele geçirmeye devam ediyor. Şam'a güneyden giren silahlı gruplar başkentin güney banliyölerine kadar ilerledi. Esad'ın talimatıyla Şam'daki Genelkurmay ve kuvvet komutanlıkları binaları boşaltıldı. Rejime bağlı askerler El Kaim sınırı kapısı üzerinden Irak'a kaçtı. Yaklaşık 1000 askerin bu yolla Irak'a girdiği bildirildi. Şam'ın güneybatısında muhalif gruplar rejim güçlerine karşı ilerlemeye devam ediyor. Başkentin merkezine girmeleri bekleniyor. Rejim güçleri Şam'ın kuzeyindeki Kuteyfe ve çevresinden çekilmeye başladı. Hanşeyh, Katana ve diğer yerleşimlerden mevzilerini boşaltan rejim askerleri başkente doğru geri çekiliyor. Dera ve Suveyda illerinde muhaliflerin kontrolü ele geçirmesiyle Şam'ın güneybatısındaki Kuneytra il merkezini de geri alan yerel gruplar burada ilerlemeye çalışıyor. Sağsa hapishanesini ele geçirerek alıkoyulan birçok kişiyi serbest bıraktılar. Suriye'nin kuzeyindeki Halep ilinde 27 Kasım'da çatışmalar başladı. 30 Kasım'da Halep'in büyük bölümünü ele geçiren muhalif gruplar İdlib genelinde hakimiyet sağladı. 5 Aralık'ta Hama kent merkezini de rejim güçlerinden aldılar. Suriye Milli Ordusu Halep kırsalında PKK, YPG'ye karşı başlattığı operasyonla Tel Rıfat'ı terörden kurtardı. Suriye'deki gelişmeler bölgedeki dengeleri değiştirmeye devam ediyor.